Israrlı bir şekilde biliyorsun ki bu dengeleri ne yapar eder seçime kadar götürürler diyorum ama ya yumurta da deliğin ağzına geldi, dayandı yani.
Seçime kadar bile sorun var, evet, sıkıntı var.
Yani sorun var.
Değerli izleyiciler, dolar TL kuru artmasın diye hükümetin hem şirketlerimize hem de bireysel olarak vatandaşlarımıza karşı aldığı dolar almayalım diye önlemleri özetlersek neydi? 1. Ticari kurumsal müşterilerin günlük döviz limiti 5 milyon dolardan 2,5 milyon dolara düşürüldü. 2. Ayrıca yurt dışına para transferinde de %5 komisyon getirildi. Ve 3. Döviz borcu olmayan şirketler ve bireyler 19.2 TL altında dolar alamayacaklar artık. Şimdi baktığında döviz borcu olanlar ne kadardan alacaklar Rubil abi? Bu da aslında bir anlamda resmi anlamda bir ikili kur anlamına da geliyor diyebiliriz. Al sana farklı farklı kur.
O ikili kur uygulamamız vardı. Merkez Bankası ihracatçının dövizlerini %2 daha fazla yukarıdan alıyor. Şey gibi desteklemek için. Bu uygulanan makas sebebiyle kapalı çarşı ile bankalar arasındaki işlemlerde bir makas oluştu zaten. Orada da bir farklı fiyatlar oluştu. Yani şu an itibariyle Türkiye'de döviz kurları 3 tane farklı fiyat var. Bunun bir ileri aşamasının ne demek olduğunu 80 öncesini hatırlayanlar bilirler. Yani biz bu serbest döviz kambiyo rejimine geçmeden önce dövizin kara borsada olması veya daha bir önceki aşaması ise döviz taşıyanların tutuklanması. Ben çok gördüm. Dövizle yakalanıp tutuklanan insanları çok gördüm ben. Yani o zaman yasaktı. Şimdi diyeceksin ki birileri şimdi dövizle alakası olmayan insanlar, biz de kestirme çözümleri çok severiz ya. Asacaksın Kızılay Meydanı'nda, Taksim Meydanı'nda bir iki kişiyi sallandıracaksın. Bak bakalım dövize talep oluyor mu yine? Böyle kestirme çözümler çoktur. Birilerinin aklına gelir. Aa ne güzel işte yasaklasınlar olsun bitsin. Dış dünyaya açıksanız yaklaşık 600 milyar dolarlık ihracat ithalatınız varsa, yani milli geliriniz 900 milyar dolar civarındayken bunun 3'te 2'si oranında dış dünyaya açıksanız, bilmem 50-60 milyar dolarlık turizm geliriyle cari açığınızı finanse etmek gibi imkanları zorlarken böyle o 80 öncesi yöntemlerle bu işleri yapamazsınız. Israrlı bir şekilde biliyorsun ki bu dengeleri ne yapar eder seçime kadar götürürler diyorum ama ya yumurta da deliğin ağzına geldi, dayandı yani.
Seçime kadar bile sorun var, evet, sıkıntı var.
Yani sorun var. Ben onu ısrarlı bir şekilde her şeye rağmen seçime kadar götürürler diye düşünüyorum. Geçen hafta Reuters'a bir haber düşmüştü.
AKP üst düzey yöneticilerinin kaynak gösterilerek Reuters'a düşen haber şuydu. Recep Tayyip Erdoğan seçim beyannamesinde yeni vaatler olarak ortodoks politikalara döneceğini ve Mehmet Şimşek'i de Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak açıklayacağını, dünya finansal piyasalarla entegre olacak, onlarla paralel hareket edecek bir politika setini açıklayacağını haber olarak düşmüştü.
Desene abi, desene abi. Demek ki ekonomide de hakkınızı helal edin devri başlıyor.
Peki şimdi herkese şunu soralım. Önce Berat Albayrak, sonra gözleri ışıltılı Nebati. Bilhassa 2021'in Eylül ayından itibaren bu millete çektirdiklerimizin bedelini kim ödeyecek? Ortodoks politikalara dönecektiniz de epistemolojik kopuşlardan, heterodoks politikalardan böyle fiyakalı ve telaffuz etmekte bile zorlandığınız vasat adamların konuşmalarına, uygulamalarına, hokkabazlıklarına bu milleti niye muhatap ettiniz? Doğal gaz tüketebilmek için para ödeyeceğimiz, benzin, motorin almak için veya imalat sanayinin kullanacağı ham maddeyi, yarı mamulleri veya yatırım mallarını ithal etmek için kullanacağımız dövizlerin hepsini dikkate aldığımızda bir yıl içinde 200 milyar doların üzerinde bir döviz kaynağına veya bir finansman yöntemine ihtiyacımız var. Biliyorsun Putin amcamın bütün kaynaklarını kullandık. Geçen hafta Suudi Arabistan'dan bir 5 milyar dolarlık Merkez Bankamıza bir mevduat geldi, yattı.
5 milyar dolar.
Körfez ülkelerinden para istemediğimiz Katar'dan, Dubai'den veya Birleşik Arap Emirlikleri'nden kimse kalmadı. Swap adı altında Çin'le, Kuzey Kore'yle kullanamayacağımız ulusal paralar üzerinden Merkez Bankası'nın rezervlerine makyaj yapacak bütün yöntemleri denedik. Net hata noksanından geçen yıl girmiş olan 24 milyar dolarlık döviz girişinin bu sene artık sıfırlandığını, Ocak ayında eksi 113'e, Şubat ayında da 100-150 milyon dolar çıkacağını tahmin ediyoruz. Gördüğünüz üzere net hata noksan kalemi de olmadığı gibi bu yıl Türk piyasalarında olup bitenlere bakınca, borsaya bakınca, devlet iş borçlanma kağıtlarına bakınca hem yabancı hem de bıyıklı yabancıların yurt dışına döviz çıkarmaya çalıştıklarını hep birlikte görüyoruz.
Bizimkilerin yani, evet.
Bizimkiler, bıyıklı yabancılar da bizimkiler. Yani net hata noksandan bu yıl para girmeyeceği gibi Bir döviz çıkışı olacağı anlaşılıyor. Bütün bu sıkışıklık karşısında Merkez Bankası diyor ki bırakın 50 bin doları yurt dışına transfer ederken belge aramayı, sebebini sormayı bırakın. 1000 dolar bile gönderecekseniz, 10 bin dolar bile gönderecekseniz belgesini soracaksınız. Yetmedi, %5 komisyon alacaksınız. İthalatçının ihtiyacı olan veya dış borcunu ödemek durumunda olan ticari işletmelerin döviz alışlarına günlük sınır getiriyorlar. Merkez Bankası bankalara diyor ki tüzel kişilere değil ama gerçek kişilere döviz satarken 25 kuruş 30 kuruş makas uygulayacaksın.
Abi o sınırı da söyle. Şimdi izleyeceğimiz 5 milyondan 2,5 milyona değil mi?
2,5 milyon dolara düştü. Yani sen ithalatçısın veya bir dış borcunu ödeyeceksin. Paran da var bankada. Bankana diyorsun ki bana işte 5 milyon dolar al, şu borcumu transferi, çünkü akreditif bedeli ödeyeceğim, geldi zamanı. Ona bile sınır getirmişiz. Ona bile sınır getirdik bu hafta. Zaten biliyorsun Merkez Bankası'nın bu veya BDDK'nın veya hazinenin bu makro ihtiyati tedbir adı altındaki bu günlük kararlarının sayısını artık takip etmek imkanımız yok. Bizim bankacılar bu işlerle nasıl baş ediyorlar ona da gerçekten şaşırıyorum. Biliyorsun ki bizim bankacıların yönetim kapasitesi ve yeni şartlara uyum kapasitelerinin çok yüksek olduğunu hep söylerim. 250'den fazla bu tür karara bir yıl içinde hem intibak ettiler, hem likiditelerini hem vadelerini korumaya çalışıyorlar, hem bankalarını zarar ettirmemeye çalışıyorlar. Bunlara uyuyorlar ama Türk bankalarının bu becerisine, bu maharetine, bu yönetim kapasitesine inanıyor olmamıza rağmen sana bir grafik gönderdim. Şenol Babuşçu hazırlamış. Ziraat Bankası'nın eski genel müdür muavini Profesör Doktor Şenol Babuşçu. Şimdi seyircilerimize o tabloyu, o faiz tablosunu verince herkes de anlayacak ki ya Türk bankacılık sistemi tamam maharetli de, bu kadar becerikli de, iyi yönetiliyor da ama şu tablo ne kadar sürdürülebilir? Türk bankacılık sistemi 2001 reformlarıyla birlikte çok sağlam hale gelmiş olsa bile mevduatın, ortalama mevduatın, TL mevduatın %26,76 olduğu, ihtiyaç kredilerinin menkul kıymet taşıma zorunluluğuyla düşürülmeye çalışıldığı, taşıt kredilerinin düşürülmeye çalışıldığı, konut kredilerinin düşürülmeye çalışıldığı, ticari kredilerin de %13,61 ile bankalar tarafından finanse edilmesinin sağlanmaya çalışıldığı bir ortamda, bir piyasa şartlarında acaba bizim bankalarımız şu Tablodaki duruma daha ne kadar dayanabilirler?
Dayanamazlar abi, ben söyleyeyim yani. Zaten isyan ediyorlar yavaş yavaş. Başlıyor onların isyanı da.
Burada ne dediğim anlaşılıyor mu? Yani şimdi Merkez Bankası'nın politika faizi ne abim?
Tabii tabii.
%8,5.
Evet.
Peki mevduat kredileri, mevduatların faizleri %26,76 ortalama almış Şenol Babuşçu. Ben biliyorum ki bankalar ciddi miktarlara ve meblağlara 32 civarında faiz vermek zorundalar. KKM faizlerini bankalara artırın dedik çünkü dövize kaçış olmasın diye onların da artırdılar. Her ne kadar Merkez Bankası bankalarımıza %8,5'la fonlama yapıyorsa da bu kısa vadeli paralardır bunlar, fonlamalar. Netice itibariyle bankalarımızın normal kaynakları, kullanacakları kaynakları bir mevduat mevduatlardır. İki, yurt dışından buldukları sendikasyon kredileridir. Şimdi yurt dışında neler olduğunu görüyoruz değil mi Ferit? Bu durumda bankalarımız yurt dışından rahat rahat sendikasyon kredisi de kullanmıyorlar. Çünkü zarar edecekler. Aksine az önceki tabloda anlattığımız üzere borçlarını ödemek peşindeler. Bir an evvel ödemek peşindeler döviz borçlarını. Ona rağmen ne demiş Mahfi Eğilmez? 100 dolar öderlerse 110 dolar öderler, 90 dolar yeniden borçlanırlar. Veya 100 dolar öderler, 90 dolar yeniden borçlanırlar diye o 220 milyar doların içinde o hesap da var. Yani çevirmelerine rağmen borçlarını bankaların başka kaynağı yok. Şimdi bankalar dolayısıyla önce tüketici kredilerine sulanmışlardı bankalar. Onların da yolunu kestiler. İhtiyaç kredilerine de menkul kıymet alma zorunluluğu getirdiler. O ne demek menkul kıymet zorunluluğu biliyor musun Ferit? Biliyorsun tabii ki.
Evet.
Hazinenin %8'lik, 9'luk, 10'luk kağıtlarını sabit faizli hazine kağıtlarını almaya zorlanmak demek. Yani Merkez Bankası kanununda yasaklanmış bulunan hazineye kısa vadeli avans açma yolunu arkadan kulağını tersinden göstererek bankalar üzerinden hazineyi finanse ediyor. Burada anlatmaya çalıştığım ne? Bak hem döviz cephesini anlattım hem Türk lirası cephesini anlattım ki sürdürülemez, sürdürülmesi mümkün olmayan, zorlanırsa bir yerde patlayacak olan, zorlanırsa bir yerde patlayacak olan ve Türk bankalarının bütün ekonomik rasyolarının sağlam olduğunu bilmeme rağmen biraz daha zorlanırsa, biraz daha devam ettirilirse o finansal krizler bizim de kapımızı çalmaya başlar. Kıyamet dediğim bir finansal kriz riski, iki Dış ödemeler dengesi riskimiz, krizimiz. Bu kıyamet zaten. Bunları diyeceksin ki bütün meseleleri parasal gözle mi göreceğiz? Hayır, zaten temel ekonomik göstergelere dönecek olursak orada elle tutulur hiçbir taraf yok. Yani enflasyon konuşmaya kalksak, bütçe açığı konuşmaya kalksak, ihracat, ithalat dengesi konuşmaya kalksak, verimlilik konuşmaya kalksak, yüksek teknoloji ürünü üretip üretip üretemediğimize baksak, oralarda zaten resmen dökülüyoruz. Şimdi biz parasal konuları konuşuyoruz.